Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere arabaya bir deri temizliği yapacağız BMW'ye. Deri ve direksiyon temizliği yapacağız. Bunu yaparken birkaç tane ürün aldım. Arabanın dışarısı gördüğünüz gibi bir önceki videoda bir yıkama yapmıştım. Çok fazla batmamış. Sadece camlarda falan garajda durduğu için kediler falan birazcık dolaşmış tavanda. Hatta şöyle gösterebilirim. Şimdi beraber arabanın içini halledeceğiz. İçini hallettikten sonra dışarıdan ufak bir temizlik yaparız arabayı. Sonrasında da videoyu kapatırız. Şimdi beraber arabanın içerisine geçelim. Böyle başlamadan ben arabanın içerisini göstereyim. Hani ne kadar kirli olduğunu görün. Çok fazla kirli değil arkadaşlar. Şöyle kapı kollarını falan görüyorsunuz. Hatta içini falan göstereyim. Temiz bir vaziyette. İçerisine geldiğimizde ben bu koltuktan birazcık renk sanırım kot pantolon vesairenin rengi çıkmış. O yüzden bir temizlik yapmak istedim. O yüzden de bu ürünleri aldım. Asıl konumuz zaten direksiyon. Gördüğünüz gibi hafif bir direksiyonda parlaklık var. Onu halledeceğiz. İçerisini şöyle bir derilerini bir elden geçireceğiz. Ayrıca ürünler de burada zaten, şimdi size tanıtacağım. Farklı birkaç tane ürün aldım. Arka koltuklara geldiğimizde de şurası gördüğünüz gibi. Araba gayet temiz bir durumda. Hem varsa üzerinde bir kir varsa onu alacağız. Hem de bir koruma katmanı süreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuralarda falan da ufak tefek şeyler var. Hadi gelin şimdi beraber arabanın içerisine geçelim. Arabanın içerisindeyim şimdi arkadaşlar. Başlamadan önce size aldığım ürünleri ve bu ürünler hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle geldiğimizde yan koltukta gördüğünüz gibi şu malzemeleri kullanacağız arkadaşlar. Burada deri temizleyici ürünümüz ve korumamız var. Yeni geldi. DK Chemie'nin bir ürünü. Bayağı araştırmalar sonucu aldım. Bayağı memnun olanlar da var. Zaten satış temsilcisiyle de görüştüğümde benim için en uygun olan ürünün şu kutu içerisinde olanlar olduğu söylendi. Şöyle açarsak, şöyle yaparsak. Ürün içeriğinde şu yok arkadaşlar. Bunu ben aldım. Gyeon'un bir deri yüzeyler için ne çok sert ne de çok yumuşak fırçalamak için aldığım bir fırça. Onun haricinde şöyle iki tane süngerle geliyor. Şöyle kaldırdığımızda bir demir tozu temizleyicisi aldım. DK Chemie'nin yine Ferof dediğimiz bir ürün.
Satış temsilcisiyle görüştüğümde arabanın fotoğraflarını benden istedi. Bununla ilgili hangi ürünü kullanmam gerektiğini söylediğinde bana bu setin benim için uygun olacağını söyledi. Derinin çok fazla kirli olmadığını ve ovalarken çok fazla bastırmamam gerektiğini söyledi. Böyle bir hafif deri temizleyicimiz var. Şurada da işlemi bitirdikten sonra bu deri kalkanı mat dediğimiz ürünü uygulayacağız. Şimdi önce direksiyondan başlamak istiyorum. Bu arada şu ürünle de kenarda, köşede, plastiklerdeki tozu, toprağı alacağız. Temizliğimizi yapacağız. Bakalım sonuç bizi memnun edecek mi? Sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Sizi uygun bir yere alacağım arkadaşlar. Rahat bir şekilde görün diye. Direksiyondan başlayacağız işlemimize. Bakalım ne kadar fark edecek. Direksiyonda başlamadan önce şöyle gösterebilirim. Bazı arkadaşlar olacak neden direksiyonu ya da deri temizliği yapıyorsun diye. Arkadaşlar deri temizliğinin bayağı önemli olduğunu keşfettim. Belli bir süreden sonra temizliğini yapmazsanız ya da korumasını sağlamazsanız zamanla bu şekilde parlamalar oluyor ve parlamadan sonra yılların vermiş olduğu etkiyle birlikte yırtılmalar ve çatlamalar meydana geliyor. Biz bunu yaptığımızda tabii ki bu deri sonuçta araba eskidikçe yırtılabilir. Bu risk her zaman var. Ama biz bu riski en alt seviyeye indirmeye çalışıyoruz. O yüzden hem de görsel olarak daha güzel bir görüntü elde etmek için deri temizliği yapacağız. Şimdi sizi fazla sıkmadan direksiyon temizliğiyle işimize başlayalım. Temizliğe başlamadan önce öncelikle maskeleme işlemi yapacağız. Şöyle yapabiliriz. Şu alandan şöyle yapalım. Şuradaki tutma alanına kadar şu yüzeyi, şurayı temizleyelim. Bakalım fark nasıl olacak. Ürünü kullanmaya başlamadan önce şunu iyice bir çalkalıyoruz. Şimdi köpüğünün kapağını açtık. Şöyle bolca sıkıyoruz. Biraz da fırça yüzeyine sıkıp direkt fırçalamaya başlıyoruz. Bunu yaparken sert hareketler yapmaktan kaçınmam gerektiği söylendi arkadaşlar. Eğer deri yüzeyi eskiyse ve yıpranmışsa deriyi daha çabuk deforme edebilirsiniz. Yani yaptığınız iş tamamıyla boşa gidebilir. Biz şimdi deri temizliğimize bu şekilde devam edelim.
Şimdi şöyle güzelce fırçaladık arkadaşlar. Şöyle bir mikrofiberimiz var. Mikrofiber bezimiz var. Bununla bir silmeye başlayacağız. Silerken çok sert hareketler yapmamaya özen gösteriyorum. Şu bölgeyi güzelce bir temizledik. Koruma atmadık yalnız. Bir kere fırçaladık ve bıraktık. Bezin durumu da şöyle gösterebilirim. Şurada çok fazla olmasa da şu kısımda bir kir var. Yani bilmiyorum gösterebiliyor muyum şu kısımda. Şimdi şuradan çıkaralım. Bakalım bir fark var mı? Beraberce görelim. Umarım görüyorsunuzdur. Bariz bir şekilde fark var. Ton farkı var her şeyden önce. Demek ki elimiz kirliymiş. Diğer taraftan ise görüntü şu şekilde. Şurayı bantlamıştık arkadaşlar. Umarım görebiliyorsunuzdur. Ben çok rahat bir şekilde şuradaki kirleri görüyorsunuz. İçerisi dolu vaziyette. Şuraya geldiğim zaman yüzey tertemiz. Şimdi bunu tüm direksiyon yüzeyi için uygulayacağım. Sonrasında da korumasını atacağım. Şimdi sırada deri kalkanını uygulamakta. Şu ürünü uygulayacağız. Videonun başında da gösterdiğim gibi. Güzelce bir çalkalıyoruz. Sünger yardımıyla yüzeye yedirip daha sonra da kurumasını bekleyeceğim. Zaten uygulama şekli de bu şekildeymiş. Bütün sünger yüzeyini yemesini sağlıyorum. Bu deri yüzeyini matlaştırmıştık. Şimdi bunun korumasını sağlıyoruz. Tabii bu bu şekilde parlak kalmayacak. Kuruduğunda kendi kendine kendi öz rengini alacak. Çok güzel bir kokusu var bu arada. İki ürün için de geçerli. İlk kullandığım temizleyici ürün temizlik anlamında. Bu ise parfüm gibi kokuyor. Üründen gerçekten memnun kaldım. Bakalım finalinde sonuç direksiyonumuzda nasıl olacak beraberce göreceğiz.
Direksiyonun son hali bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Direksiyon baya baya güzelleşti. Dokunma hissi, hani kokusu, şu gözeneklerin gözükmesi vesaire çok çok güzel bir hal aldı. Ürün mucize gibi bir şey. Parasının hakkını veriyor mu diye sorarsanız, tavsiye eder misiniz diye sorarsanız bence alınır arkadaşlar. Bu tarz ürünler aracın deri yüzeyinin uzun bir süre eskimemesine yardımcı oluyor. Ayrıca güzel bir görüntü de sağlıyor. Göğüslükte falan kullanmama zaten gerek yok. Göründüğü üzere baya baya temiz. Sadece bir bezle ufak bir tozunu alırım. Şurada koltuğumuzdan devam edelim. Koltuğun temizliğine başlamadan önce size kir durumunu göstermek istiyorum. Şöyle siyah siyah kirler var. Yani belli oluyor. Zaten en çok kirlenen koltuk biliyorsunuz sürücü koltuğu. Bu arabada da öyle. Arka koltuk özellikle hiç kirlenmiyor desem yeri var. Çünkü oturan kimse pek olmuyor. Sırt yüzeyinde de herhangi bir şey yok kafalıklarda ama biz yine de inceden bir kirini alacağız. Biz şimdi görmüyoruz. Bakalım bezden belli olacak kir var mı yok mu beraberce göreceğiz. Koltuğun görüntüsü bu şekilde. Şurada bir kir vardı, görüyorsunuz. Tertemiz oldu. Şu altı da şimdi AutoGlym'in interior Cleaner'ı var. Onunla temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada falan lekeler var. Ayak izi muhtemelen. Yüzey gördüğünüz gibi tertemiz. Bezimiz de battı. Şöyle göstereyim. Üzerinde izler var. Şuralarda falan var. Diğer tarafını çevirdiğimizde de gördüğünüz gibi şunu görüyorsunuz. Bu bez tertemizdi arkadaşlar. Şimdi şununla interior şampuanla, yani detay temizleyicisiyle şurayı temizleyeceğiz. Ürünü kullanmadan önce iyice bir çalkalıyoruz. Şöyle bir süngerim var.
Buna sıkacağım. Sonra yüzeye uygulayıp sileceğim. Şöyle biraz da şuraya sıkalım. Bunun kokusu da gayet güzelmiş. Şimdi şurayı yapacağım. Burası da en çok kirlenen alanlardan araçta birisi. Sonrasında diğer koltukları da yapacağım. Ama onları size göstermeyeceğim. Hani video sıkıcı bir hal almasın diye. Son halini sizlerle paylaşacağım. Şöyle kaldırıyorum. Farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama koltuk kadar kirli değil ama burada da bir ton farkı var arkadaşlar. Temizledikçe bu şekilde tabii ki de mutlu oluyoruz. Şurada bir çizgi var, görüyorsunuz. Şurada. Arkadaşlar yeniden hepinize merhaba. Aracı yıkadık, bitirdik. Mekan değişikliği yaptık bu arada. Otoparka geldik. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar oruçluyum. Sıcakta biraz zor oldu. Yıkamayı burada üst katta gerçekleştirdim. Daha sonrasında arabayı da güzelce sildim. Şimdi son halini size göstermek istiyorum. Dışı bildiğiniz gibi her zamanki gibi tertemiz bir vaziyette. Birazcık uğraştırdı beni ama elde ettiğim sonuç beni memnun etti. AutoGlym'in ürünleriyle bazı alanları plastik yüzeylerde bir temizlik sağladım. Koltuklarda DK Chemie'nin ürününü kullandım. Hatta size şöyle son bitmiş halini gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle yaklaştığımda koltuklarda herhangi bir sorun yok, kalmadı. Tertemiz önceki görüntüye göre. Direksiyon keza aynı şekilde. Yumuşak bir yüzey oldu. Hani dokunduğunuz zaman bile hoşunuza giden bir yüzey oldu. Üst tarafları şöyle bir temizledim. Yan koltukları da temizledim. Ama çok fazla bir şey çıkmadı açıkçası koltuklarda. Tahmin ettiğim gibi. Sadece şu koltukta bir kir söz konusuydu. Arabanın içerisinde bu arada halletmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuz gördüğünüz gibi Polo orada, Polo ile olacak. Onun içerisini falan temizleyeceğiz. Bu arabadan çok çok kirli bir durumda. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.